Yeni yılın ilk haftası. Hava atışı. Büyükçekmece basketbol takımı üç dakikalık süre içinde skor üretmeyi başaramadı. Simpson iki oyuncu üzerine çekti. Kelly orada duvar oldu Mehmet ama buna rağmen basketi buluyor Rashard Kelly. Thomas şimdi perdeyi kullandı içeriye. Çok iyi bir servis. Jaiteh smaçı vuruyor. İşte Thomas. No look pass bakmadan Oliver bıraktı Matt Farrell'a. Matt Farrell karşısında Kaptan Can. Matt Farrell iki oyuncu üzerine çekti. İçeri indirmek istediği top, top kaybı. O topu alamadı. Mehmet Fırat Alemdaroğlu hızlı hücum şansı ve Thomas'ın basketi geliyor. Can Uğur Öğüt. Bir ikili oyun. Smaç basket geliyor. Muhammed Jaiteh. Olaseni. Jaiteh savunmada pozisyonu aldı. Olaseni orayı zorlamak istiyor. Savunmaya yardım da geldi ama Olaseni çok tecrübeli. Muhammed Jaiteh. Güzel bir bounce pass ve turnike basket Lemar'dan. Farrell. Matt Farrell çok zor bir pas ama yerini buldu. Devin Oliver pozisyonu zorladı ve bitirdi. Turnike basket Oliver'dan geldi. İsmail Cem. Jaiteh. Simpson el üzerinden. Simpson kaçırmadı. üç sayılık basket geldi Trevor Simpson'dan. Thomas alır almaz el üzerinden, atışta isabet yok. Tekrar Thomas topu yere vurdu. İki oyuncu arasından nefis bir servis ve smaç basket geliyor Jaiteh'ten. Osiris Eldridge. Eldridge. Olaseni dışarı çıkardı Devin Oliver. Devin Oliver kaçırmadı. üç sayılık basket Devin Oliver'dan geldi. Lemar o baskıdan topla çıktı. Brynton Lemar yüksekten bıraktı ve isabeti buldu. Brynton Lemar'ın basketi altmış bir elli sekiz. İkinci yarıda artık karar bölümüne çok yakınız. Ve bir pas arası Eldridge gidiyor. Osiris Eldridge turnike basket. Büyükçekmece basketbol öne geçiyor. Thomas topu oyuna soktu. Lemar top aldı. Jaiteh'in perdesi Lemar. Olaseni kapattı, dışarı çıkarılan top çok uzaklardan bir downtown. Thomas kaçırmıyor. üç sayılık basket Marco Thomas. Olaseni ile bir pas alışverişi. Eldridge havada. Eldridge üç sayılık basket. Osiris Eldridge. Büyükçekmece basketbol öne geçiyor altmış altı altmış beş. Dışarı çıkarılan top Lemar. Lemar atışta isabet yok. Büyükçekmece basketbol kazanıyor. Müthiş bir maç sonu. Empera Halı Gaziantep basketbol mücadeleyi büyük oranda önde götürse de son sözü İstanbul temsilcisi söylüyor.